Bugün sizlere neden kendi e-ticaret sitemizi kurmamız gerektiğini, kendi e-ticaret sitemizi kurduğumuz zaman bize ne gibi avantajlar sağlayacak, bizi hangi külfetlerden, maliyetlerden kurtaracak ve ilerisi için nasıl bir yatırım yapmış olacağız, bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi e-ticaret yapmak demek artık çok kolay oldu, çok da zor değil. Ve hem ülkemizde hem yurt dışında birçok pazar yeri var bu işlemi yapabileceğimiz, bu satışı, bu ticareti gerçekleştirebileceğimiz. Tabii özellikle ülkemizden bahsetmek gerekirse başta Trendyol, Hepsiburada olmak üzere bir sürü pazar yeri var. Bunun kimileri çok başarılı, kimileri normal seviyede, kimileri daha yeni oluşum. Ama şu an Türkiye'de özellikle e-ticaret yapanların %80'i en çok bu pazar yerlerinden satış yapıyor. Maalesef kendi e-ticaret sitelerine yönlenmeyi pek tercih etmiyorlar. Ya bunun nedenini sorduğumuz zaman tipik cevaplar alıyoruz. Yani bu kulaktan kulağa geçen, işte kendi e-ticaret siten için yatırım yapman lazım. Senin sitene kim girecek? İşte Trendyol şöyle yatırım yapıyor, böyle yatırım yapıyor. Biz o yatırımları kendi sitemize yapamayız. O kadar bütçe ayıramayız gibi tipik bir aslında bu saklanış var. Bu cevapların arkasında saklanış var. Aslında baktığımız zaman biz Trendyol'a, Hepsiburada ve diğer pazar yerlerine ciddi komisyonlar, masraflar ödüyoruz. Hizmet bedelleri ödüyoruz. Yani bu aslında kendimize yapmadığımız yatırım fazlasıyla biz pazar yerlerine yapıyoruz. Ama oradan gelen satışlar olduğu için bu satışlar belki de güzel geliyor. Çok da karına bakmadan çoğu satıcı bu duruma kabulleniyor. Yani kendi sitesiyle uğraşmak istemiyor. Ama aslında durum böyle değil. Yani bildiğiniz gibi artık son zamanlarda pazar yerlerinin masrafı çok arttı. Yani bir de üstüne bildiğiniz gibi son zamanlarda, son yıllarda ülkemizde ciddi bir enflasyon problemi var. Yani fiyatlar sürekli artıyor. Satış yaptığımız ürünlerin fiyatı sürekli artıyor. Şimdi bunlarda da bir ürünün bir satılabilirlik fiyatı vardır. Yani bir ederi vardır ve bir doyum noktası vardır. Artık biz bu doyum noktasını sürekli gelen zamlarla aştık zaten. Yani müşterilerin alım gücünün çok üstüne çıktı. Yani bugün çok uygun olan bir ürün bile çok pahalı olmaya başladı. Bildiğiniz gibi böyle pahalı olunca da insanların alım gücü düştüğü için bizim satışlarımız zaten düşüyor. Şimdi biz fiyat hazırlarken pazar yerlerine bu giderleri, maliyetimizi ekliyoruz zaten. Mesela ne diyoruz? Bizim ürün alış maliyetimiz var. İşte kargo maliyetimiz var, komisyon maliyetimiz var. Bununla beraber biliyorsunuz sürekli her pazar yeri farklı bir gider kalemi çıkarmaya başladı. Kimisi buna entegrasyon bedeli diyor, kimisi hizmet bedeli diyor. Yani kimisi ürün başına şu kadar ücret alırım diyor. Yani kimisi diyor ki her kalem, sattığınız her ürün kalemine göre aylık şu kadar kalem başına fiyat alırım, hizmet bedeli alırım diyor. Yani şimdi bunlarda bir tek düzelik de yok. Yani bunun takibi de gerçekten çok zor. Yani eğer siz bunu düzgün takip etmezseniz, bu gider kalemlerini pazar yerlerine göre oturtturup ona göre maliyetinizi belirlemezseniz size ciddi bir sıkıntıya yol açacaktır. Yani belki de kazandığım zannettiğiniz birçok üründe zarar bile ediyor olabileceksiniz yani.
Şimdi biz bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman neden kendi e-ticaret sitemizi yapmayalım? Yani ne kadar bize maliyet olabilir? Veya hadi tamam kimse şu an bize girmez ama ilerisi için bize neler getirecek? Bunları düşünmemiz gerekiyor ve biz bu bütün pazar yerlerine olan göbek bağımızı biraz koparmamız gerekiyor. Yani çünkü şu an bizlere ne derlerse tüm satıcılar uymak zorunda. Ya da satmayacaksınız orada. Satmadığınız zaman sizin ticaretiniz tamamen e-ticarete bağlıysa, buradan geçiminizi sağlıyorsanız buradan çekilme şansınız da yok. Yani bu sefer ne diyeceksiniz? Ya tamam biz %20 kazanmayalım, %10 kazanalım, daha sonra %5 kazanalım. Peki daha sonra ne olacak? Yani bu kısımda bunları düşünmek gerekiyor. Çünkü sadece biz ticareti bugün için yapmıyoruz. İlerisi için de yapıyoruz. Yani bunu biz bakarken ileriye dönük düşünmek zorundayız. Peki kendi e-ticaret sitemizi nasıl yapacağız? Ne avantaj sağlayacak bize derseniz şöyle. Şimdi e-ticaret kendi sitemizi kurmak istersek öncelikle Türkiye'nin önde gelen bu işlerde başarısını kanıtlamış olan e-ticaret altyapı firmalarını seçmemiz gerekiyor. Yani bunlar maalesef çok fazla yok. Yani bir elin beş parmağını geçmez sayısı. Özellikle bunlardan tercih etmeliyiz. Neden? Çünkü biz bir sistem kuruyoruz. Bizim bugün de yarın da sistemimiz küçükken de büyükken de bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor olması gerekir. Bununla beraber bildiğiniz gibi e-ticaret demek bir insanların bizim sitemize girip alışveriş yapıp cebinden para çıkması demek, para harcaması demek. Yani bize güvenip kart bilgilerine girerek ürün alması demek. Yani biz eğer sağlam bir altyapıyla çalışmazsak ya böyle sorunları yaşayabileceği bir altyapıyla çalışırsak müşterilerimiz bir sorun yaşadığımızda bu bizim hem marka bilinirliğimiz hem bize olan müşterinin güveni hepsini sarsar. O yüzden biz her zaman en iyi firmalar çalışmak zorundayız. Yani şimdi bu en iyi firmalar pahalı olur veya ucuz olur. Yani bunlar önemli değil. Bir sürü paketleri var. Bugün ucuz olan paketiyle başlarsınız. Daha sonra geliştirdiğiniz zaman daha büyük paketlere de geçebilirsiniz. Ama önemli olan bu işi yapmakta kendini kanıtlamış firmalardan hizmet almanız. Yani bunu yaptığınız zaman daha sonra güzel bir ödeme sistemi yöntemiyle ödeme altyapınızı kurduğunuz zaman sistemin zaten 3 aşağı 5 yukarı hazır olmuş oluyor. Yani burada önemli olan iyi firmayı seçebilmek. Peki şimdi şöyle sorular da oluyor. Peki bu firmaların iyi olan söylediğimiz bu 3-5 firmanın hepsi çok mu iyi? Hayır. Bu iyi olan firmalar da kendi aralarında dallanıyor. Onlar da bazısında şu özellik yok, bazısında bu özellik var. Yani birbirlerinden farklı artı ve eksi özellikleri var. Yani bunlar da olduğu zaman oturuyoruz biz beraber, bakıyoruz sizinle. Mesela bizim bir Danışanımız geldiği zaman diyoruz ki hangisini seçmek istersin? Bunun bir özelliği var, bunun bir eksisi var, bunun bir artısı var. Siz de bir altyapı seçeceğiniz zaman mutlaka önce özelliklerine bakın. Benim ihtiyaçlarımı karşılıyor mu? Bana fazladan neler veriyor, neler katıyor? Sadece bugün değil, yarın büyüdüğüm zaman da benim ihtiyaçlarımı karşılayabilecek mi? Ya bunları güzelce seçerseniz ve uygulatırsanız onlara, size cevap verebiliyorlarsa o sistemi alabilirsiniz ve kurabilirsiniz. Ya bu şekilde kendi e-ticaret sitenizi kurmuş olursunuz. Tabii şu an maliyet konusuna gelince bunun tabii maliyeti olacak. Bunu yaptığınız, aldığınız siteyi tabii ertesi gün müşterileriniz tabii ki gelmeyecek. Ama ürünlerinizi girdiğiniz zaman satışa hazır hale geldikten sonra tabii ki buna bazı çalışmalar yapmanız gerekecek. Gerek SEO çalışması yapacaksınız, gerekirse reklam takviyesi yapacaksınız. Belki Instagram sayfanız varsa oradan yönlendireceksiniz. Yoksa açıp oradan Instagram reklamlarıyla, Google reklamlarıyla sitemizi desteklememiz gerekecek. Tabii şimdi burada söylediğim zaman o kadar biz maliyete giremeyiz. Ama dediğim gibi, yani videonun başına bahsettiğim gibi biz Trendyol'a, Hepsiburada zaten bu maliyetlerin çok çok fazlasını veriyoruz. Yani siz bugünden sitenizi hazırlayın. Çok küçük de olsa ufak miktarlarda reklamlarla sitenizin trafik sayısını arttırın. Yani zamanla bırakın bir sene satışınız olmasın, 6 ay olmasın, 3 ay olmasın ama bir sene geçtikten sonra, 2 sene geçtikten sonra yavaş yavaş oradan bir hareket görmeye başlayacaksınız zaten ister istemez. Eğer doğru şartlarda bu işlemleri yapıyorsanız satış gelecektir. Ve bu sefer de yavaş yavaş artık Trendyol'a karşı hem kendinizin özgüveni artacak hem de orada göbek bağınızı yavaş yavaş kesebileceksiniz. Yani o yüzden kendi e-ticaret sitemizi açmamız gerçekten çok önemli. Çünkü artık pazar yerlerinde yarışmak çok zor. Çünkü bir de daha önceki onlarda videolarda bahsetmiştim zaten. Artık pazar yerlerine hem üretici girdi hem toptancı girdi. Zaten rekabet çok fazla. Ama kendi sitemizde bunların hepsini aşmış olacağız. O yüzden biz her zaman kendi e-ticaret sitenize geçmenizi ısrarla tavsiye ediyoruz. Bununla ilgili sorularınız olursa her zaman bize ulaşabilirsiniz. Bu gibi e-ticaretle alakalı bilgilendirme videolarımızı izlemek isterseniz kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her yeni video paylaştığımızda size bildirimler gelir ve hızlıca videolarımızı izleyebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı, yararlı bir yayın olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum, bol satışlar diliyorum. Hoşça kalın.